Herkese merhabalar dostlar. Bu videomuzda sizinle birlikte Snopy markasının uygun fiyatlı oyuncu kulaklığını inceliyoruz. Cihazımızın tam ismi Snopy Crazy Gaming Headset. Bu kulaklığımız bir oyuncu kulaklığı ve bu kulaklığımız gerçekten de çok uygun fiyatlı bir kulaklık. Yani aslında uygun fiyatlı kelimesinden bile daha uygun. Biliyorsunuz bugün bir uygun fiyatlı oyuncu kulaklığı iki yüz T L'nin e, bile üstünde. E, bugün e, oyuncu kulaklıklarının fiyatları e, üç bin T L, dört bin T L'lere, T L'lere kadar çıktı. Bu kulaklığımızın fiyatı yetmiş T L. Bakalım uygun fiyatlı Snopy kulaklığı nasıl bir kulaklık? Dilerseniz şöyle bir kutusuna bakalım. Şurasında markası yazılı. Şurasında ışıklı mışıklı olduğu için ışıkları temsil eden bir görsel bulunuyor. Şurasında gaming özelliğinden söz ediyor. Burada elli milimetrelik sürücülerinden söz ediyor. Şurasında yumuşak kulak yastıklarından söz ediyor. Dilerseniz kulaklığımızı kutusundan çıkaralım ve bakalım bu kulaklık bize neler sunuyor. Şurada bir adet kulaklığımız var zaten. Başka bir şey var mı? Şurada bir adet kullanım kılavuzu var. Ee, bu tarz şeyleri aldıktan sonra bir kez okumanız sizin yararınıza olur ama açıkçası ben pek fazla okumuyorum. Sonradan işte okumadığım için de pişman oluyorum. Neyse, şunu yine şöyle koyalım. Kutusunu da şöyle kaldıralım. Dilerseniz şöyle bir bakalım. Şöyle bir kulaklık. E, kafa üstü bandı şöyle esnek bir şekilde. E, yani kafanız ne kadar büyük olursa olsun esniyor. Şuralarında e, kulak yastıkları bulunuyor ama bana göre bu kulak yastıkları e, biraz daha tok olabilirdi. Küçük bana göre. E, kulak da içine tam olarak girmez. Bir de hani etraftaki sesi falan da e, yani kapatma konusunda sıkıntı yaşar. Şurasında ışıklı bir bölge var. Ee, ışıklı bir bölge, siz bunu U S B girişine taktığınız zaman şuraları falan e, yanıyor. Kablosuna bir bakalım. Şurada e, kablosu bu arada iki metrelik bir uzunluğu var. Yani siz istediğiniz kadar uzatın. E, bu kablo size yeterli gelecektir. E, bilgisayarınızdan uzaklaşsanız bile, hiç kimse gerçi iki metre e, bilgisayardan uzaklaşmıyor ama e, ola ki siz bilgisayardan uzaklaşırsanız bile yine bu e, uzun kablolar size e, yetişiyor. Benim kabloyla ilgili olarak gördüğüm sıkıntı şurada herhangi düğme falan koymamışlar. Buradan açıp kapama gibi bir imkanı yok. Bana göre bu bir kulaklık için, özellikle bir oyuncu kulaklığı için bir eksiklik ama hani firma koymamış, yapabilecek bir şey yok. Hasır sargı yok ama yine de sağlam bir kablosu var. Kabloyla ilgili bir sıkıntı olabileceğini tahmin etmiyorum.
Bir de e, şu girişlerine baktığımızda şurada bir U S B girişi var. İki tane de üç nokta beş milimetrelik jack girişi var. Bunlardan bir tanesi kulaklık için. Bir tanesi mikrofon. Şu da şuradaki ışıklı bölgenin yanması için. Yani aslında şu ikisini takmanız çalışması için yeterli ama e, şunu da takarsanız e, bu ışıklı alanın yanmasını sağlıyor. İsterseniz şöyle bir takayım bir U S B girişine. U S B girişine taktım. E, gördüğünüz gibi şu anda şu e, ışıklı alan renk değiştiriyor. Şurada Snopy yazısı var. E, şurasına baktığımızda sesini yükseltip alçaltabileceğiniz bir e, tekerlek bulunuyor ama e, bana göre hani e, çok da yeterli değil. Yine de hani yetmiş T L'lik bir kulaklık için çok çok iyi diyebilirim. E, cihazımızın herhangi bir yazılım desteği bulunmuyor. Yani siz yazılım desteği sayesinde şunların renklerini falan değiştiremiyorsunuz. Bunun bir standardı var. O standartta e, renkleri falan e, değişiyor. Geceleri özellikle karanlık ortamlarda çok güzel bir renk geçişi sunuyor diyebilirim. E, gürültü engelleyici maalesef bulunmuyor. elli milimetrelik sürücüleri var. Hani ses verme konusunda herhangi bir sıkıntısı yok. Ama siz bu kulaklığı e, kulaklığınıza taktığınız an ya bu kulaklığı kulağıma taktım, dünyayla irtibatım kesildi, e, ben çok iyi bir şekilde oyuna konsantre oldum e, falan diyemiyorsunuz. Çünkü şu kulak yastıkları falan e, küçük olduğu için hani çok fazla da kapatamıyor. Ama hani kulak yastıkları uzun bir süre biz e, P U B G oynarken bu kulak yastıkları kulağımızın rahatsız olmasını engelledi. Herhangi bir şekilde rahatsız olmadık. Zaten ağırlığı da fazla değil. Hafif bir kulaklık. Yani tam olarak kutusunda vesaire bir yerde göremedim ama bana göre en fazla iki yüz elli gramlık bir ağırlığı var. Belki de daha azdır. Mikrofon konusuna gelecek olursak bence mikrofonu bayağı sıkıntılı. Çünkü ağzınıza kadar gelmiyor. Şu mikrofonu şurada, şurada mikrofonu. Bunlar da hani yeterince karşı tarafa falan ses vermiyor. Özellikle e, Skype gibi bir e, uygulama üzerinden karşı taraftaki biriyle konuşuyorsanız e, çok fazla gürültü olayı gidiyor. Yani gürültü engelleme özelliği maalesef bulunmuyor. E, mikrofon konusunda e, sıkıntılar var. Yani bunu kabul etmek gerekiyor. Yazılımsal olarak da hani düzeltilebilecek bir şey yok. Çünkü yazılım desteği bulunmuyor. Ama e, bu kulaklığın yetmiş T L olduğunu göz önüne alırsak e, yani bu tarz şeyler e, tolere edilebiliyor. Oyunlarda biz deneyimledik. Herhangi bir şekilde e, gecikme olayı gözlemlemedik. Özellikle video ve oyun tarafında gerçekten güzel. E, P U B G oyunuyla biz bunu deneyimledik. E, rakibimiz sağ taraftan geldiği zaman sağ taraftaki kulaklık e, ayak seslerini falan duyabiliyorsunuz ya da e, silah ateş edildiği zaman e, sağ taraftan geldiğini anlayabiliyorsunuz ya da aynı şekilde yine sol tarafta da olursa yine anlayabiliyorsunuz. O konuda da herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ama tabi Bazı daha kaliteli kulaklıklarda biz şunu da gördük. Titreşim olayı vardı. Titreşim olduğu zaman e, rakibiniz sağ taraftan geliyorsa sağ tarafı titriyor. Sol tarafta olduğu zaman sol tarafı titriyor. Böyle bir özellik yok. Ses konusunda iyi. Hani herhangi bir şekilde oyun oynarken ses geriden gelmiyor. E, video izlerken herhangi bir şekilde hani görüntü gidiyor, ses sonradan geliyor e, diye bir şey yok. Sesle görüntü eş zamanlı olarak gidiyor. E, bunları falan e, beğendim. E, kulaklık da hafif. Fiyatı da çok uygun. E, özellikle E B A'da ders dinlerken vesaire gerçekten hani tamam dışarıyla irtibatınızı kesmiyor ama e, size yetecek kadar e, ses veriyor. Hocanızın ne dediğini anlayabiliyorsunuz ya da oyun deneyiminde dediğim gibi e, gerçekten başarılı. E, yani mikrofon düşük, yani mikrofon konusunda gerçekten sıkıntılar var ama kulaklık e, ses dinleme konusunda herhangi bir sıkıntı yok. E, sesi falan iyi alıyorsunuz. Hani baslar ve tizleri sizi aklınızı başınızdan almıyor ama e, yani görmesi gereken işi görüyor. yetmiş T L fiyat bandında olan bir kulaklık için hele hele düşündüğümüz zaman e, yani iyi, gerçekten de işlevini görüyor. Ee, güzel bir kulaklık diyebilirim. Uzun saatler kullandığımızda e, oyun oynarken özellikle uzun saatler şuralarında terleme falan oluyor. Yani en azından daha kaliteli bir e, bez ya da kumaş tercih edilebilirdi. Kaliteli bir kumaş tercih edilmemiş e, maalesef. Genel itibariyle fiyatının hakkını veriyor. Hatta fiyatından çok daha iyisini hak ediyor kulaklık. Şu anda da e, birçok site üzerinden e, bunu yetmiş T L'ye falan tedarik edebiliyorsunuz. Dilerseniz e, bir müzik açalım ve e, kulaklık, kulaklık nasıl bir ses veriyor ona bakalım. Şu anda mikrofonumuzu kulaklığımızın içine koyduk ve bir müzik açacağım. Siz ses şiddetini buradan anlayabilirsiniz. Şu anda müziğimizi kulaklığımızdan dinliyorsunuz. Arkadaşlar kulaklığımız böyle bir kulaklık. Eğer dar bir bütçeniz varsa ve oyun oynuyorsanız, uygun fiyatlı bir kulaklık almayı düşünüyorsanız bu kulaklığı size tavsiye edebilirim. Fiyatının hakkını ziyadesiyle veriyor. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Videomuzun ve kanalımızın size bir şeyler kattığını düşünüyorsanız kanalımıza abone olarak ve videolarımıza like atarak bize destek olabilirsiniz.